Rakibimizin başlangıcı e, bize göre çok daha iyiydi, çok daha isteklilerdi, e, çok daha konsantrelerdi. E, ilk yarı e, çok az ürettik. Özellikle yine top bizdeyken olan kısmını e, çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum. E, bir de top rakipteyken olan kısmında ilk yarı iyi oynamayınca e, bir sıfır geride girdik. İkinci yarı tabii ki e, tekrar maçı çevirmek için çabalarımız oldu. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Daha çok ikinci yarı rakip yeri, e, yarı saha, ceza saha, yani yarı alanda oynadık. Ceza sahasına girişlerimiz tabii ki oldu ama e, maçın geneline baktığımızda hücum anlamında yine geçen hafta da bunu söylemiştim. E, üretemedik. Bizim kalitemizin altında e, hücum anlamında kaldık. E, bu da tabii ki çare bulmamız e, gereken şeylerden biri maçlarda bu. E, bu tür maçlar özellikle bizim için tabii ki e, bu oyunları çözecek, yani geriye düştüğünüzde de çözecek, daha kendi alanında oynayan takıma karşı çözebilecek oyuncuların e, maçları oluyor. E, burada da bunu en çok yapabilecek aslında yani Yunus gibi, e, İlkay gibi e, iki tane bu tür maçları çözecek oyuncumuz bugün olmayınca e, bireysel performansların düşük olduğu, e, devamında da e, girenin çıkanın belki e, çok büyük e, oyuna destek vermediği e, bir maç geçirdik. Bu da tabii ki e, teknik adamın sorumluluğunda olan bir şey. E, bu maçı hazırlayan biziz, kadroyu seçen biziz. O yüzden e, birincisi e, bu anlamda kendimi burada e, rakibimizi ve kendimizi daha iyi e, görmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bundan sonraki maçlar için bize e, tabii ki ders olacak bir mağlubiyet aldık ama rakibimizin de oynadığı oyunu, e, taraftarlığıyla olan birlikte coşkusunu, e, bu stat'taki atmosferi ve e, burada aldıkları galibiyeti de e, tebrik etmek gerekiyor. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Kocaelispor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.